Direkt buradan şey yaparız. Açık sahnede. Okey. Hocam buyurun.
Nerede?
Siz buradasınız buyurun. Ama öncesinde fotoğraf alabilirsek hocam.
Bir fotoğraf alalım hocam yine. Şöyle bir.
Let's take a photo together.
Hocam buradayız. Buradayız.
Hocam buradayız.
Teşekkürler.
Evet. Herkese iyi günler. Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz? Evet. Bir dakika.
You know, it's a difficult game. Of course, they showed in the first game that they're a good team. Made it difficult for us, but yeah, we have a good advantage before the second game. We won 3-2.
Güçlü bir takımları var. Evet, güçlü bir takımları var. İlk maçta onu gösterdiler. Biz elimizden geleni yapacağız. Tabii ki de şu an bir avantajımız var. 3-2 önde olduğumuzu düşünürsek eğer deplasman maçında. Burada da elimizden geleni yapıp da kendimizi göstermemiz gerekiyor ve buradan galibiyetle çıkmak istiyoruz. Evet, tabii ki olabildiğince çok iyi çalışmaya çalışıyorum. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Bazen oynarsınız, bazen oynamazsınız. Ben hazır olmaya çalışıyorum şansımı yakaladığım zaman. Tabii ki son sezon benim için şahsi olarak en iyi sezonum değildi. Fakat baktığımızda ben her gün gelip de elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Hocama hazır olduğumu göstermeye çalışıyorum. Yapabileceğim şeyi yapıyorum her zaman. Bizim birçok iyi oyuncumuz var. Hocamız için de zor bir şey seçimi yapmak burada. Ben hazırım. Umarım daha fazla da destek olabilirim takımıma, goller atabilirim, yardımcı olabilirim. Evet, tabii benim için ekstra bir özelliği var. Çünkü ben Rosenborg oyuncusu olarak orada büyüdüm, Norveç'te. Ve aramızda bir çekişme var tabii ki de. Eğer ben Galatasaray'a yardımcı olabileceksem ama benim için de şahsi olarak da birazcık oradan nasıl diyeyim keyif alabileceksem eğer ondan Molde'ye karşı gol atarak tabii mükemmel bir şey bu benim için. Yani eski bir Rosen oyuncusu olarak tabii ki Molde'yi Şampiyonlar Ligi'nde görmek istemiyorum. Olay bu yani. Tabii gol atabilmek ve burada Galatasaray'a, takımıma yardımcı olabilmek, Şampiyonlar Ligi'ne girmesine yardımcı olabilmek de harika bir his. Evet, onlar iyi mücadele ediyorlar. Onların belli bir disiplinleri var. Çok çalışıyorlar. Takımları için elinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Bizim işimizi zorlaştıracaklardır tabii ki ama biz eğer %100'ümüzü verirsek ve odaklanmış olursak biz grup safhasına geleceğiz. Ben de bunu ümit ediyorum zaten.
Frederick'e teşekkür ediyoruz.
Yes.
Okan hocamızla devam edelim.
Thank you very much.
Evet, Emre Bey mikrofonumuzu.